Herkese selamlar, ben Ercan Uğurlu. Bu videomuzda Monster'ın yeni canavarı Tulpar T yedi versiyon yirmi bir nokta ikiyi tüm merak edilen özellikleriyle beraber inceliyorum. Tulpar T yedi versiyon yirmi bir nokta iki özellikleri neler, performans nasıl, fiyatı ne kadar ve elbette satın alınır mı? İşte tüm cevapları oyun performansı ve benchmark testleriyle Tulpar T yedi versiyon yirmi bir nokta iki hakkında her şey. Evet, oyun severlerin beklediği an geldi diyebiliriz. Yeni Intel işlemciler, güncellenen R T X ekran kartları ve bu ikisini bir arada bizlere sunan Monster'ın yeni canavarları sonunda piyasaya sunuldu ve şimdilerde yavaş yavaş sahiplerine doğru ulaşıyor. Ee, Monster'ın yeni modelleri arasında çok sayıda seçenek var. Bizim de elimizde bunlardan Tulpar T yedi versiyon yirmi bir nokta iki yer alıyor. Bu incelememizde, e, bu modelin tüm detaylarını, e, sizlere anlatacağım. E, Sahip olduğu tüm özelliklerden, önemli özelliklerden bahsedeceğim. Performans notlarını ele alacağım. Oyunlarda koşturacağım ve elbette benchmark testlerinde uygulayacağım. O halde hazırsanız artık başlayalım. İşte karşınızda Tulpar T yedi versiyon yirmi bir nokta iki incelemesi. Monster Tulpar T yedi versiyon yirmi bir nokta iki ile hem güçlü özellikler sunuyor hem de çevresel detaylarla zenginleştirilmiş bir kullanım vaat ediyor bizlere. Laptopun en önemli özellikleri arasında Intel'in yeni onuncu nesil Comet Lake işlemci ailesinden Core i yedi on bin yedi yüz elli H C P U'nun bulunması ve buna Nvidia'nın henüz geçtiğimiz ay piyasaya sürdüğü yeni R T X yirmi serisi mobil işlemcilerinden R T X iki bin yetmişin eşlik etmesi bulunuyor. Elbette bunları sadece, sadece bunlar da değil tabii ki. Elimizdeki laptopun ekranı yüz kırk dört hertz tazeleme hızına sahip ve yeni Wi-Fi altı desteği var ve daha pek çoğu bu laptop ile elimizin altında. Şimdi önce tasarımdan başlayalım, ardından da yavaş yavaş diğer noktalara doğru devam edelim. Bu model Monster'ın Tulpar serisinden aşina olduğumuz tasarım hatlarını karşımıza getiriyor. on yedi nokta üç inç boyutunda, e, ekranı çevresinde geniş bir gövdeye sahip olan laptop böylece oyuncuların aradığı geniş görüntü alanını, geniş klavye ve palm rest bölgesini karşımıza getiriyor. Siyah renkte sade görünümde tasarlanan laptopun hem dış yüzü hem iç yüzü mat malzemeden oluşuyor. Bu sayede elinizi laptopun üzerinde gezdirdiğinizde iyi bir hissiyat sağladığını söyleyebiliriz. Monster'ın hemen her modelinde gördüğümüz gibi R G B ışıklandırmalı tasarım bu modelde de mevcut durumda. dört bölge R G B ile, e, aydınlatılan klavyenin bu aydınlatmasına laptopun ön kenarında bir ışık şeridi de eşlik ediyor. Bu aydınlatma alanlarını, e, dilediğiniz gibi renklendirebiliyor ve, e, farklı efektler tabii ki uygulayabiliyorsunuz. Bunu artık zaten çoğu oyuncunun, e, bildiği gibi Monster Kontrol Merkezi üzerinden yapıyoruz. Buna zaten az sonra, e, daha detaylı olarak bakacağız. Numarik tuş takımının da bulunduğu geniş klavyenin altında yine bunu, bu kullanımı destekleyecek nitelikte cinsten geniş bir touchpad alanı da yer alıyor. Elbette oyuncular bu touchpad'den daha çok mouse kullanacaklar. Ancak mobil kullanımlarda bu touchpad'den de hem geniş alan sunması hem de oldukça kaygan bir yüzeye sahip olması neticesinde oldukça yararlanacağınız bilgisini de verelim.
E, bu arada bu touchpad'i kullanmayacağınız durumlarda elbette kilitleyebiliyorsunuz. Laptopun çevresine baktığımızda sağ kenarda iki adet U S B üç nokta bir Gen bir portunun ve kart okuyucunun bulunduğunu görüyoruz. Sol tarafa baktığımızda ise burada da U S B üç nokta bir Gen iki portu bulunuyor ve kulaklık ile mikrofon girişleri de aynı alanda yer alıyor. Arka tarafta da Thunderbolt üç, tam boyutlu H D M I ve Gigabit Ethernet portu mevcut durumda. Yine bu bölümde ve tabii ki, e, yan alanlarda havalandırma mazgallarını görmek de mümkün. Laptop'ta, e, toplam dört havalandırma çıkışı bulunuyor. Tulpar T yedi versiyon yirmi bir nokta ikide üçüncü nesil X-Cooling soğutma teknolojisi kullanılmış ve bu çözüm gerçekten de oldukça, e, iyi bir işe imza atıyor diyebiliriz. Çünkü üzerinde sekiz milimetrelik çift fan yer alıyor. E, bu termal yapıda soğutma sistemi oldukça etkili çalışıyor. Fakat bir o kadar tabii ki gürültülü olduğunu söylememizi sanıyoruz ki gerek yok. Özellikle turbo modu aldığınızda, e, maksimum performans sağlıyorsunuz belki, ancak fan sesi de elbette yükseliyor. Fakat tabii ki laptop her zaman gürültülü çalışmıyor. Ekranın hemen altındaki güç butonunun yanındaki tuş ile e, Tulpar T yedi versiyon yirmi nokta ikinin e, farklı modlarında gezinebiliyorsunuz. Oyun oynamadığınız zamanlarda ofis modunu kullanabilirsiniz ve böylece gayet sessiz şekilde şu anki gibi sessizlikte çalışabilirsiniz. Ayrıca oyun e, ve e, turbo mod gibi seçenekler de burada yer alıyor. Bunları da değiştirebiliyorsunuz. Bu değişikliği bu tuş vasıtasıyla yapabileceğiniz gibi tabii ki Monster Kontrol Merkezi üzerinden de yapabiliyorsunuz. Pek tabii yazılım içinde sadece bu değil, daha pek çok ayar var. E, ışıklandırma ayarlarının renklerini, ışıklandırma alanlarının renklerini değiştirebiliyorsunuz. Ee, yine keza ekranın görüntüsünü standart, oyun, film, ofis şeklinde değiştirmek mümkün. Ayrıca renk yönetiminde de bulunabiliyorsunuz buradan ve sisteminizin performans takibini buradan yapabiliyorsunuz. Son olarak e, laptopta iki wattlık çift hoparlörün bulunduğunu ve ses desteğinin de T H X Spatial Audio ile sağlandığı bilgisini verelim. Hoparlörler güzel ses veriyor ancak elbette oyunlarda yükselen fan sesinden dolayı e, kulaklığı tercih edeceğiniz de açık. Laptop'ta on yedi nokta üç inç büyüklüğünde Full H D çözünürlüğünde bir ekran kullanılmış. Oyuncuların e, ışık yansımalarından etkilenmemesi, en aza indirilmesi için e, mat yüzeyden oluşan bu ekran I P S L E D panele sahip. yüz kırk dört hertz tazeleme hızı ile pürüzsüz bir oyun performansı elde edebileceğiniz gibi normal kullanımlarda da zaten ekranın akıcılığından gayet memnun kalacaksınız. Ee, ister internet e, sayfaları arasında dolaşın, ister sadece farenin imlecini e, ekranı dolaştırın. E, altmış hertz'den sonra bu panel size açıkçası yağ gibi gelecek demek gayet mümkün. Yalnız tabii ki yüksek tazeleme hızına sahip ekranların şöyle bir olumsuz tarafı var. O da bir daha geriye dönmek istememeniz oluyor. Yani yüz kırk dört hertz bir ekrandan sonra bu deneyimi yaşadıktan sonra e, Daha sonra e, altmış hertzlik bir panelin karşısına geçtiğinizde, bir ekranın karşısına geçtiğinizde kullanmayı, e, bunu kullanmayı muhtemelen e, istemeyeceksiniz, tahammül edemeyeceksiniz. O yüzden yüz kırk dört hertz'de bir kere çıktıktan sonra bir daha geri dönüş olmuyor. Laptopun ekranı ayrıca ince kenar çerçevelerine sahip olmasıyla da oldukça güzel bir detay bizlere sunuluyor. Üç taraftan da e, oldukça inceltilmiş olan çerçeveler böylece e, görüntüyle geniş ölçekte buluşabilme imkanı tanıyor. Üst kenarın ince tutulmuş olmasından dolayı burada olması gereken web kamerası laptopun alt kenarına yerleştirilmiş. E, bu kamera, kamera H D çözünürlükte ve çift mikrofon ile destekleniyor. Görüntü anlamında tatmin edici ancak ekranın altında, e, altına yerleştirilmiş olması sebebiyle e, görüntülü görüşme yapacağınız zamanlarda kamera açısı problem yarata-, yaratabiliyor. Bunu da e, bu noktada söylemek lazım. Kameraya ilişkin bir diğer özellik de e, bu kameranın kızılötesi sensörüyle desteklenmiş olması. E, evet, yüz tanıma sistemini destekliyor Tulpar T yedi versiyon yirmi bir nokta iki. E, böylece bu kamera yoluyla e, Windows Hello üzerinden yüzünüzü taratabiliyorsunuz ve güvenli oturum açma ayrıcalığından faydalanabiliyorsunuz. Şimdi gelelim e, laptopun teknik kadrosuna ve sonrasında da tabii ki en heyecanlı yanı olan performansına ilişkin notlarımıza. Başta da söylediğimiz gibi Monster'ın e, yeni ürün ailesi gerek Tulpar gerek Abra modelleriyle beraber Intel'in yeni onuncu nesil Comet Lake işlemcileriyle yenilendi. Böylece e, selef modellere göre e, daha yüksek performans sağlanabilirken elbette güncelleme ile de e, yeni yeteneklerin de böylece kapısı aralanmış oldu. Laptopun işlemcisi söylediğimiz gibi zaten Core i yedi on bin yedi yüz elli H, iki bin yirminin ikinci çeyreğinde oldukça taze piyasaya çıkan bu e, mobil işlemci altı fiziksel çekirdeğe sahip ve on iki iş parçacığı içeriyor. on iki megabayt Intel Smart Cache öz ön belleğe sahip olan işlemci temel frekansta iki nokta altmış gigahertz'te çalışıyor fakat yük altında bu katlanarak yukarıya doğru çıkıyor. Öyle ki Intel Turbo Boost Max üç sıfır teknolojisi ile dört nokta seksen gigahertz frekansa, Intel termal, e, hız artışı ile beraber ise beş gigahertz frekansa değin, e, dokunabiliyor. kırk beş nokta sekiz gigabayt bölü saniyelik, e, bant genişliği içermesi de cabası. Elbette bu işlemciden, e, bu laptopta en çok oyunlarda faydalanacaksınız. Ancak sadece oyunlarla sınırlı olmadığınızı da bilmemiz, bilmeniz gerekiyor. Oldukça önemli. Çünkü bu işlemci, e, tam bir performans canavarı, e, demek mümkün. Böylece bu laptop ile video render işlemleri yapabilirsiniz. Tabii ki yüksek, e, performans gerektiren uygulamaları rahatlıkla kullanabilirsiniz ayrıca. Yine buna ilave olarak, e, masaüstü işle-, işlemcilere kıyasla daha az enerji tüketmesi de elbette önemli bir artı oluyor. kırk beş wattlık T D P değeriyle, e, gelen yeni işlemci ile beraber çevre faktörlerden de, e, kazanım sağlıyorsunuz. Mesela Wi-Fi altı desteği bu laptopta mevcut durumda. Böylece, e, sekiz yüz on bir A X olarak da bilinen yeni nesil kablosuz ağ ile beraber Wi-Fi beşe kıyasla yüzde elliye kadar veri transferi hızları yakalanabiliyor.
E, ayrıca D D R dört e, iki bin dokuz yüz otuz üç megahertz desteği de e, geliyor bu işlemciyle birlikte. Laptop'ta e, buna uygun olarak toplamda on altı gigabayt kapasiteli çift slot Samsung sekiz gigabayt D D R dört RAM yer alıyor. Her zaman söylüyoruz zaten, tercih yaparken mutlaka çift kanal bellek kullanımını tercih etmeniz verimli performans açısından bilhassa önemli. Bu modelde de bu, e, karşılanmış durumda. Laptop'ta depolama birimi tercihi de Samsung'un P M dokuz yüz seksen bir A M iki S S D'sinden yana kullanılmış. Verilen rakamlara göre, e, üç bin beş yüz mega, üç bin beş yüz megabayt bölü saniye sıralı okuma, iki bin dokuz yüz megabayt bölü saniye sıralı yazma performans gösteren disk. Bizim yaptığımız Crystal Disk Mark testinde de üç bin dört yüz otuz bir megabayt bölü saniye sıralı okuma, iki bin dokuz yüz seksen megabayt bölü saniye sıralı yazma performans göstererek bu sonuçları karşılıyor. Bu arada disk kapasitesinde beş yüz on iki gigabayt olduğunu söyleyelim. Yani yeteri kadar alan mevcut bu laptopta. Fakat yine de bu size yetmezse laptopta ikinci bir M iki, e, portu daha, slotu daha yer alıyor. Dilerseniz buraya bir disk takabilirsiniz. Evet, bunları söyledikten sonra geldik şimdi en can alıcı noktaya. Bu adımda Tulpar T yedi versiyon yirmi bir nokta ikinin performansına bakacağız ancak tabii ki önce yenilenen R T X ekran kartının detaylarından bahsedelim. Nvidia geçtiğimiz ay GeForce R T X iki bin yetmiş ve GeForce R T X iki bin altmış mobil G P U'larını güncelledi ve Refresh adıyla karşımıza çıkarttı. Elimizdeki Tulpar T yedi versiyon yirmi bir nokta ikinin, e, ikide de bunlardan R T X iki bin yetmiş Refresh yer alıyor ve selef modele göre, e, daha fazla performans ve daha iyi güç verimliliği sağlanıyor. E, saat hızlarında da tabii ki önemli bir artış görünüyor. E, bu G P U'da sekiz gigabayt G D D R altı bellek yer aldığını söyleyelim. iki yüz elli altı bit, e, bellek veri yolu kullanıldığında belirtmek gerekiyor. Ekran kartı oldukça yeni ve bu nedenle sürücü güncellemesine dikkat e, etmeniz performans açısından e, fazlasıyla önem arz ediyor. E, Tulpar T yedi versiyon yirmi bir nokta iki elimize ilk geldiğinde, e, Game Ready Driver'ı, e, eski versiyondaydı ve güncelleştirmeleri kontrol et dediğimizde de yazılım üzerinden, e, bunun güncel olduğunu, e, driver'ın güncel olduğunda ısrar ediyordu açıkçası. Bu tip problemler her ekran kartı tazelemesinde yenilenen modellerde karşımıza çıkabiliyor. Fakat Ee, Nvidia'nın, e, web sitesinden, resmi web sitesi üzerinden dört yüz kırk beş nokta doksan sekiz düzeltme sürücüsü sürümünü, e, bulabiliyorsunuz. Bunu yükleyerek ekran kartının performansını, e, arttırmanız mümkün. E, bu oldukça önemli. Bunu mutlaka yapın arkadaşlar. Peki diyelim bu güncellemeyi yapmadınız. O zaman ne olacak? E, mesela Call of Duty Modern Warfare'de kırk F P S civarında takılı kalıyorsunuz. E, kırk üç kırk beş falan oluyor en fazla. Ancak güncellemeyi yaptıktan sonra, e, bu, e, üç katına kadar çıkıyor tabii ki. Muhtemelen önümüzdeki günlerde Nvidia'dan daha yeni sürücüler gelecek ve böylece yeni oyunlarda da hem ekran kartının tüm, e, tam potansiyelinden faydalanma olanağı tanınacak hem de daha stabil bir performans sağlanacak bizlere. Pekala, o halde şimdi, e, sizlerle beraber önce, e, laptopun sentetik benchmarklarına bakalım.
E, sonrasında da e, tabii ki gerçek zamanlı oyun performanslarına geçelim ve e, elbette ekran kartının e, Ray Tracing özelliği de var biliyorsunuz. Yani ışın izleme özelliği var. Bunun e, bizlere nasıl bir dünya yarattığına da yakından bakalım.
All government personnel, the White House is under attack. This is not a drill. Repeat, this is not a drill.
Nobody messes with our cow. Shit! Gotta reload! I got you! Taking this fucker!
I've got eyes on a division agent heading north toward the White House.
Serious trauma detected. Agent vital signs.
Enemy at the shop.
We're planting the bomb. Watch your ass. Bomb planted.
On your side!
Enemy personal radar in the air.
I'm with you.
Enemy at the warehouse.
Allied cluster strike inbound.
Evet, laptop'un benchmarkları ve gerçek zamanlı oyun performanslarını da gördükten sonra şimdi artık yavaş yavaş sonuca bağlayalım. Monster özellikle güncel Intel işlemci ve güncel Nvidia ekran kartı ile beraber Tulpar T yedi versiyon yirmi bir nokta iki ile gerçekten güzel bir işe imza atmış. Ee, özellikle zaten hep birlikte gördük. Call of Duty Modern Warfare oyununda da e, ortalama yüz yirmi F P S, yüz otuz F P S gibi değerler e, bizlere gösterdi. E, bu sonuç oyunun tüm grafik ayarları bu arada maksimize edildiğinde karşınıza çıkıyor. E, pek tabii ki burada e, bu senaryoda R T X yani Nvidia'nın ışın izleme özelliği de açık durumdaydı. Öte yandan grafik ayarlarını göreceksiniz orada e, yer alan e, render resolution kısmını e, ölçeğini düşürerek veya grafik detaylarının üzerinde oynayarak yüz yetmiş F P S'te de görmeniz mümkün. E, ancak her iki senaryoda da zaten fazlasıyla akıcı bir oyun deneyimi elde ediyorsunuz. Bu anlamda bu konfigürasyonun hakkını veren bir model olmuş Tulpar T yedi versiyon yirmi bir nokta iki.
E, güncel ve güçlü e, sistem detayları ve e, bunun karşılığında sağladığı performansa ilişkin laptopun fiyatına baktığımızda da rakiplerine kıyasla gayet iyi bir fiyat çizgisinde e, bulduğumuzu söyleyelim. Tulpar T yedi versiyon yirmi nokta ikinin fiyatı şu an on dört bin altı yüz doksan dokuz T L. Bu anlamda maliyet fayda e, oranıyla baktığımızda oldukça iddialı olduğunu söyleyelim. Ayrıca içeriğinde e, Windows on işletim sisteminin kurulu olduğunu ve ek olarak bir aylık Xbox Game Pass üyeliği içerdiği bilgisini de bu noktada verelim. Evet, Tulpar T yedi versiyon yirmi nokta iki hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Umarım kafanızdaki soru işaretlerini giderebilmişimdir. Bunu söyledikten sonra artık burada incelememizi noktalayalım. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.